Merhaba.
Siz daha önce tanışıyor muydunuz?
Hem de çok iyi tanışıyorlar.
Kusura bakmayın, biraz geciktim.
Otursana Feride.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada?
Feride benim asistanım. Gördüğünüz gibi dosyayı getirdi.
Ne? Neden Feride? Neden çıktın karşıma? Asıl planın ne?
Cüneyt Bey lütfen sakin olun ve oturun.
Siz bu kadının nasıl bir insan olduğunu biliyor musunuz ha?
Hayata tutunmaya çalışan bir kadınım ben. Ateş Bey patronum. Bana şans verdi.
Öyle mi? Karşılaşmamız da mı tesadüf yani?
Evet, tesadüf.
Bakın, aranızda tam olarak neler geçti çözemedim ama inanın gerçekten tesadüf. Feride benim kiminle çalışacağıma karar veremez çünkü o bir asistan.
Ateş Bey, Feride bizim...
Ya yapmayın canım. Kozan Holding'de anlaşma yapacağınızı da mı söylemediniz yani? Nasıl bir asistan bu? Ne yapacağınızı bile söylemiyorsunuz. Paraya ulaşmak için yeni oyuncağını bulmuşsun. Selim nerede? Onu da aldırttın mı işe?
Cüneyt Bey sanırım bu işte bir yanlış anlaşılma var.
Bence yeni bir planı var. Yeni bir oyun. Yeni bir piyon. Ateş Bey'i de kandırıp sevgili mi yaptın kendine? Ona da bana söylediğin yalanları mı söyledin? Masum bakarak bu işten sıyıracağını mı sanıyorsun ha? Biz çok kandık bu bakışlara geçmişte. Ateş Bey, onu nasıl kandırdın?
Ben kimseye yalan söylemedim.
Biz İstanbul'da tanıştık Feride ile. Selim kim hiç bilmem ben.
Yakında tanırsın. Bu kadın güvenilmez biridir. Şimdi neyin peşinde olduğunu bilmiyorum. Ama bir kez daha bu oyuna gelmeyeceğim.
Ne oyunu? Ben...
Konuşma! Bu tesadüf yalanlarına kanacak kadar salak değilim. Hayatımı düzene sokuyorum. Ne seni ne de içinde bulunduğun hiçbir iş istemiyorum.
Lütfen oturun, sorun neyse çözelim.
Feride'nin içinde olduğu bir düğüm çözülemez.
Peki ya anlaşma?
Bu iş olmayacak. Anlaşma yok.
Yine her şeyi mahvettin Feride. Cüneyt'ten uzak dur. Zaten zor topladı kendini. Defol git hayatımızdan.